Amerikalıların çok ünlü bir sözü var, çok severim. Bedava öğle yemeği yoktur. Dolayısıyla şayet bir şeyler sizin önünüze bedava geliyorsa o zaman ya menüde siz varsınız ya da yani sosyal medyada herkes, her şey bedava.
Ürün sizsiniz.
O zaman bizim cebimizden gizli bir şeyleri alıyor demektir burada, evet, sosyal medyada. Aslında bu noktada sosyal medya ile konvansiyonel medya arasında benzerlikler var tabii ki. Temel benzerlik reklam ama ciddi farkları da var. Sosyal medyada örneğin bize reklam yağdıran bir algoritma var bizim beğenilerimize göre vesaire. Ama daha çok, çok daha önemli bir fark var. Bizim kişisel davranışlarımızı, hangi takımı tuttuğumuzdan tutun da siyasi görüşümüze, kime oy verdiğimize, hangi yemeği seyrettiğimiz, hangi yemeği sevdiğimiz, hangi filmi seyrettiğimiz, oraya varana kadar bir dizi zaten bir profillemeyi yapan bir yapı var burada. Bu algoritmanın kökeninde yatan şey bu ve bu daha tehlikeli. Çünkü sosyal medyada ilan, konvansiyonelde ilana bakmazsın mesela gazetede. Reklamı zaplarsın, ne bileyim outdoor reklamını kafanı çevirir gidersin ama sosyal medyada işler biraz daha farklı gelişiyor. Şimdi bizim kişisel ve davranış profilimize sahip olan algoritma bizimle aynı kafa yapısındaki içerikleri pompalıyor ve adeta pompalıyor bu içerikleri. Çünkü bunlarla birlikte reklam da pompalıyor. Buradan para kazanıyor. Orada işin rengi değişiyor. Reklam verene de sadece medya satmıyor aslında. Bir de o işin o boyutu var. Bizim hangi türden içerik ve reklama nasıl tepki verdiğimizin bilgisini de satıyor. Burada sözde demokratik etkileşim de aslında kurgusal bir etkileşim baktığınızda. Çünkü insanların etkileşime girdikleri, yani beğendikleri, yorum yaptıkları veya paylaştıkları içerik aslında kendilerine servis edilmiş. Sosyal medyanın hadi bak bunu beğen kendini iyi hissedeceksin dediği bir içerik. Oranın altını çizelim. İnsanlar bunu beğendikçe içerik düzmece, yalan, yanlış da olsun, bunu paylaşanlar da öncelikle daha fazla beğeni topladıklarını düşünerek bir kere kendilerini haklı zannetmeye başlıyorlar. Çok enteresan. Sonra da yapılan araştırmaların gösterdiği bir şey var. Aldıkları beğeni sayısı arttıkça beyinleri dopamin salgılıyor. Bir tür mutluluk hormonu. Yani kendilerini çok iyi hissediyorlar ve bir süre sonra da bu bağımlılık haline geliyor.
Beğeni gelmezse ne oluyor hocam? Ne salgılıyor?
Hiçbir şey salgılanmıyor. Yani bunun ciddi anlamda reaksiyonunu vermeye başlıyorlar.
Yıkıcı.
Beğeni alamadığı için tespit edilen vakalar var.
İntihara kadar giden vakalar oluyor değil mi?
Bunalıma giriyorlar. Evet, yani bu çok ciddi sosyal medya bağımlılığı olarak araştırılmaya başlandı. Kökeninde yatan şey bu dopamin bağımlılığı. Sırf dopamin artsın diye olur olmaz şeyleri yalan yanlış paylaşmayı seviyor insanlar sosyal medyada. Şimdi dopaminlerini yükseltmek için yalan yanlış ellerine ne geçse paylaşıyor insanlar.
Bir de sansasyonel olanları paylaşıyorlar önce, yayılıyor.
Tabii ki işin o boyutu da var.
Ondan sonra düzeltme geldiği zaman o paylaşılmıyor ama.
Şimdi algoritmanın hegemonyası da zaten tam bu noktada başlıyor. Algoritma insanlara daha fazla beğeni toplayabilecekleri daha fazla içerik yönlendiriyor. Çünkü yanında reklam da satıyor. Ondan sonra da daha vahim bir süreç var aslında, sosyal ikna. İnsanlar kendileriyle aynı görüşteki başka insanların paylaştıkları içeriği teyit etmeden doğru kabul ediyorlar. Çünkü herkes aynı içeriği paylaşıyor güya. Ama herkes değil, çünkü başka bir şey görmüyorlar. Aslında algoritma onlara başka bir şey vermiyor. Buna yankı odası deniyor bu etkiye. Aynı kafa yapısındaki insanları bir araya toplandığı bir ortam. Benzer içerik ve yapıdaki mesajlar sürekli burada bu ortamda tekrarlanarak yankılanıyor. Yapılan araştırmalar enteresan bir şekilde güdülenmiş muhakeme ve teyit önyargısı gibi sosyal psikoloji etkileriyle kurgu, yalan veya yanlış olan bilgiye inanma oranlarının daha da yükseldiğini ortaya koyuyor. Gelelim ilk başta sorduğunuz toplumsal sonuçlara. Burada Cemil Meriç'in o ünlü tabiriyle mahalleler yeni baştan inşa edilmeye başlanıyor. Bu ağ bilimindeki adı homofil ağ bunun. Çok önemli bir kavram. Yani aynı kafa yapısındaki insanlardan oluşan bir ağ. Yapılan araştırmalar homofil ağların baskın olduğu toplumsal yapıların çöktüğünü gösteriyor. Bunlar şirketler olabilir, bunlar dernekler, sivil toplum olabilir, siyasi yapılar olabilir. Ama elbette ki toplumlar da bundan payını alıyor. Toplumlar da bu homofil ağlar oluştukça zayıflıyor. Yani bu açıkça bir ifadeyle demokrasimiz için çok büyük bir tehdit aslında sosyal medyanın bu homofil ağ oluşturma yolu, ama bunu yaparak zaten para kazanıyor. Tabii toplumsal kutuplaşma bir diğer etkisi de bu. Yurt dışı menşeli bir sosyal medya şirketi daha fazla para kazanacak diye toplumun bu kadar kutuplaşmasına ve toplumsal mutabakatında bu kadar zedelenmesine izin veremeyiz, vermemeliyiz, verilmeyecek de gördüğümüz kadarıyla. Dahası son bir kelime, bu ortamdaki yalan yanlış bilgilerin birçoğu da enformasyon harbi malzemesi olan dezenformasyon malzemesi. Bu net bir şekilde yıkıcı propaganda malzemesi. Tekrar söylemek istiyorum, kontrolsüz bir sosyal medya demokrasimiz için çok büyük bir tehdittir.
Şimdi şöyle, tabii bizim bu anayasamız en temel özgürlükleri ve haklarımızı düzenleyen en temel, en ana yasamız. Şimdi kanun aynen şöyle söyler. Herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim veya başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Bu hürriyet resmi makamların müdahalesi olmaksızın haber veya fikir almak veya vermek serbestliğini de kapsar. Bu fıkra hükmü radyo, televizyon, sinema ve benzeri yollarla yapılan yayınların izin sistemine bağlanmasına engel değildir. Şimdi aslında baktığınız zaman vatandaşın düşünceyi açıklama özgürlüğü var.
Hiç kimseye siz düşünceyi niye açıkladın diyemezsiniz Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre. Ancak tabii diğer maddenin alt fıkralarına baktığınızda bunun çerçeveleri de aşağı yukarı çizilmiş olduğunu görüyoruz. Kamu düzenine ilişkin olan konularda ya da bir başkasının özel hayatına veya kişilik haklarına saldırı olduğunda artık sizin düşünce özgürlüğünüzün de sınırlanması ve çerçevesinin çizilmiş olması gerekiyor. İşte tam da bu noktada kanun koyucunun işi biraz zor aslında. Çünkü şöyle, kanun koyucu, bu benim şahsi yorumum elbette. Tabii bunlar tasarı tam olarak önümüze çıktığında daha net bir şekilde göreceğiz. Çünkü bakın bir dezenformasyon var, bir de mezenformasyon var. Dezenformasyon dediğinizde yalan olduğunuzu bile bile bir sistemin, bir düşünce hareketinin parçasıymış gibi hareket ederek, bilerek ve isteyerek siz bu yalan haberin paylaşılmasına katkı sağlamış oluyorsunuz. Bir de mezenformasyon var. Konudan hiç haberiniz yok ama bir şekilde siz bunu yaymışsınız, beğenmişsiniz ya da bir şekilde çevrenizde paylaşmışsınız. Şimdi bunun ayrımı kanunda yapılacak mı? Bu bir sorun. Yalan habere kim, nasıl, neye göre karar verecek? Bu da en büyük ve en temel sorun. Çünkü yani bir haberin yalan olup olmadığı belki günler sonra ortaya çıkacak. Belki çok ciddi ve teknik bir araştırma sonrasında ortaya çıkacak. Bu yalan habere kim karar verecek? Ya medyadan takip ettiğimiz kadarıyla ya da yapılan açıklamalara takip ettiğimizde işte bununla ilgili bir başkanlık oluşturulacak. RTÜK benzeri bir başkanlık oluşturulacak. Bu başkanlık bu haberleri kısa sürede, ama bakın şöyle bir şey var. Yani kısa sürede işte biz bunları yalan ya da doğru olup olmadığını paylaşacağız. Sosyal medya öyle bir şey ki 10 dakika içerisinde 1 milyon beğeni alabilirsiniz.
Tabii.
1 milyon takipçiye ulaşabilirsiniz.
Bir anda trend topik olabilir.
Yani buradaki bir ende trend, yani hepsi 10 dakika. Yani o adli makamın, o kurulun, o başkanlığın haberi oldu, olmadı, bu nedir diyene kadar milyonlarca kişiye hitap edebilirsiniz. Bakın bu fiiliyattaki yaşayacağımız zorlukların en temel konusu bu bence. Yani anında nasıl yapacağız? Elbette ki şunu yapamazsınız. Ya paylaşım yapmadan önce bu kurula gönder, bu kurul onaylasın ya da öyle bir sistem zaten dünyada yok. Teknik olarak da mümkün değil. Zaten en baştaki temel hak ve özgürlüklere aykırı. Şimdi yalan haberi kim neye göre karar verecek? En büyük sorunumuz bu. Kanaatimce kanun koyucu bunun çerçevesini çizerek bir işte başkanlıkla birlikte bunu yasalaştıracak. Ama burada en büyük aslında görev adli makamlara düşüyor. Çünkü adli makamlar bu konuda hızlı şekilde içtihatlar oluştururlarsa, hızlı şekilde kararlar verirse biraz daha sistem oturur. Ama bakın ben yine söylüyorum, burada kanun koyucunun işi çok zor.
Çünkü bu noktada çok fazla eleştiriler var. Tabii bir takım düzenlemeler var dünyada, işte Avrupa'da, Almanya'da, Fransa'da, Singapur'da ama Türkiye'deki sisteme ne kadar uyar, ne kadar müdahale edilebilir, vatandaşlar buna nasıl riayet eder? Bu gerçekten bizim böbrek taşımız aslında, ben öyle benzetebilirim bunu. Ama ben şuna da inanıyorum, bu böbrek taşı da olsa, ağrılı da olsa, sancılı da olsa, çünkü bu gereklilik olduğu için biz bu taşı düşüreceğiz ve bu sosyal medyayı hızlı bir şekilde kontrol altına alacağımızı ve alınması gerektiğini de düşünüyorum. Burada bir takım şeyler olacak elbette, zarar görenler olacak, bir takım bu noktada yanlış anlaşılmalar olacak. Onlar da artık adli makamlar hızlı bir şekilde çözerek vatandaşların güvencede olduğunu hissettirmesi lazım. Elbette yine kanun tasarısı önümüze geldiğinde, kanunu gördüğümüzde daha net ifade edebiliriz. Ama işler biraz zor gözüküyor. Çünkü fiiliyatta bunun uygulamak da biraz zor ama imkansız değil elbette. Bu bir şekilde düzenlenecek diye düşünüyorum.
Şimdi bu kadar net evet veya hayır diye cevap vermek bu soruya çok mümkün değil. Öncelikle yalan haber ne noktasından başlamak gerekiyor. Sefa Bey'in de ifade ettiği gibi burada özgürlükle güvenlik ve toplum güvenliği açısıyla bireyin özgürlüğü arasındaki dengeyi yasa koyucu bu kanun tasarısını hazırlarken bayağı bir dikkat etmesi gereken hassas bir terazi, hassas bir denge. Temelde baktığınızda yalan haberden benim anladığım, yani çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın bunu yalan haber olarak ifade ettiği şeyde az önce de ifade ettim. Basın kanununa göre sizin bir haberi cevap hakkı veya haberi düzeltme hakkınız var. Bu kapsamda baktığınızda yalan haber içeriğiyle ilgili olarak düzeltme ve cevap hakkınızın kullanımının ötesinde haberin içeriğinde kişilik haklarınıza saldırı var mı yok mu sorusu da gündeme gelir. O yüzden yani yalan haberin içeriğinin niteliği ona hukuki olarak karşı karşıya kalacağı normatif uygulamanın ne olacağı ile ilgili olarak da bir konuyu ve boyutu değiştirebilir. Yani bir yalan haber aynı anda bir suç örgütünü övüyorsa veya bir suçu teşvik ediyorsa veya bir kişiyi intihara teşvik eden bir yaklaşım varsa veya bir kişinin kişilik haklarını ihlal edip iftira boyutunda veya hakaret boyutunda içerik barındırıyorsa yalan haber olmasının ötesinde farklı yaptırımları da peşi sıra ve beraberinde getiriyor olması gerekir. Bu gözle bakıldığında bunların düzenlenmesi bir sansür olarak değerlendirmek çok mümkün ve doğru olmaz.
Ama siz temelde fikir hürriyetini, düşünceye yayma hürriyetinin bir aracı haline gelmiş bugün teknolojik imkanlarla. Esasında ben o şekilde hiçbir zaman sosyal medya platformlarına bakmadım açıkçası. Çünkü sosyal medya platformlarının kullanım amacı temelde dönüp baktığınızda bunlar tamamıyla kar amacı güden ticari kuruluşlar. Yani bu gözlemi herkes gözünden kaçırıyor. Yani bunlar işte temel insan haklarının geliştiği, işte katılımcı demokrasinin ortaya çıktığı 1900'lü yılların başındaki basın hürriyetinin geliştiği alanların kullanımını elde edebilecek kuruluşlar olarak ben görmüyorum. Çünkü basın hürriyeti ciddi mücadelelerle, ciddi emeklerle, ciddi gayretlerle elde edilmiştir. Ama bu kuruluşların temel faaliyetleri bir basın yayın organı olmanın ötesinde tamamıyla kar amacı güden ticari kuruluşlar ve bir esasında radyo televizyon üst kurulunun reklam yasağı kapsamında bir otomotiv firmasının adını zikretmezken bu tip kuruluşların adını işte Twitter, Facebook, YouTube vesaire diye rahat rahat ifade edebiliyoruz esasında. Burada da bir anlam kayması, bir kavram karmaşasının olduğunu ben görüyorum.
Aradaki fark nedir? Neden onu söyleyemiyoruz, bunu söyleyebiliyoruz?
Bence bunları da söyleyememeniz gerekiyor. Çünkü bunlar da bir ticari kar amacı güden kuruluşlar esasında ve baktığınızda hürriyetin imkanı olanağı tamamıyla bu kuruluşların yöneticilerinin iki dudağının arasında. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanının Twitter hesabını <laughs> askıya aldı. Yani Trump'ın hesabını askıya aldı. Ve bunu neye göre, niçin ve ne şekilde yaptığını kimseye de açıklamadı ve söylediği şey Trump'ın attığı tweetlerle Amerikan toplumu için zararlı açıklamalarda bulundu. Ama Amerikan Anayasası'na göre Amerika'yı hükmetmek için seçmenden yetkiyi almış, yemin etmiş, senatoda onaylanmış bir başkandan bahsediyorsunuz. Yani böyle kavramların karıştığı bir alan burası. O yüzden yani burada sansür uygulanıyor, bizim hürriyetlerimizin önüne set vuruluyor vesaire noktasında. Evet, bunlar bir ifade yayma aracı haline de kullanılabilir diye bakabilirsiniz. Ama temelde bunların ticari kar güden kuruluşlar olduğunu gözden kaçırmamak gerekiyor. O sebeple de interneti ayırmak gerekiyor. Bakın, internet gerçekten de bir ifade hürriyeti anlamında bir mecradır. Ama interneti kullanmak suretiyle, internet altyapısını kullanmak suretiyle işte fotoğraf yayma aplikasyon olarak başlayan bir yapı veya işte arkadaş bulma aplikasyonu veya altyapısı olarak başlayan bir sosyal ağ baktığınızda bunlar bir basın yayın kuruluşu değildir. Yani şimdi Bengü Türk TV'nin web sitesine müdahale etmenizle, Bengü Türk TV'nin internet yayınına müdahale etmenizle Video yayını yapan bir platformun oluşturduğu kötü içerikli işte bir terör propagandası olan veya işte bir çocuk tacizi veya işte bir cinsel istismar suçunun işlendiği bir görüntüye müdahale etmeniz arasında temelde ciddi farklar vardır açıkçası. O sebeple bu iki kavramı yani bu bir sansür müdür değil midir boyutunda insanlar işte hürriyetler engelleniyor, işte hükümet baskı kuruyor, işte totaliter, otoriter bir rejime doğru Türkiye savruluyor ifadelerini kullanırlarken de bu platformların amacını gözden <laughs> kaçırmamaları gerek. Bu platformlar kendi paydaşları, kurucuları, işte yöneticilerine gelir elde etmek üzere kurgulanmış alanlar. Yani hani o boyutunu kaçırmamak gerekiyor. Dediğim gibi evet, internetin kısıtlanması, internetteki faaliyetlerin kısıtlanması, internete erişimin kısıtlanması temelde bakıldığında bir sansür olabilir. Ama bu internet platformunu kullanan, internet altyapısını kullanan bu kuruluşların, kar amacı güden ticari kuruluşların faaliyetleri içerisindeki dezenformasyon vesaire gibi hususlarda sorumluluk almaması, elini taşın altına, yani siz bir yerden gelir elde ediyorsunuz, o elde ettiğiniz gelirin karşılığında da yükümlülüklerinizi, sorumluluklarınızı da karşılamanız gerekiyor. Kullanıcılarınızın yaptıkları eylemlerden, fiillerden ben mesul değilim demek gibi bir lüksünüz çok da mümkün olmaması gerekir. Bu boyutuyla olayın ele alınması gerekiyor ve tüm dünyadaki trend de esasında baktığınızda küresel bu şirketlerin ulus devletler karşısındaki yükümlülüklerini, sorumluluklarını arttırıcı tedbirlerin tüm dünyada, sadece Türkiye ve benzer ülkeler olarak değil, tüm dünyada dile geldiği, dillendirildiği bir alan var ve bu sansür lafı biraz bu kurumlar tarafından köpürtülen ve kendilerinin nasıl söyleyeyim kontrolsüz, hukuksuz alanlarının böyle bir korunağı haline getirilen bir konu gibi duruyor. Ama dediğim gibi bunun dengesini yasa koyucunun iyi bulması gerekiyor. Yani bu kurulları, kuruluşları, bu kurumları kontrol altına alacağım derken bireyin, tekil kullanıcıların, yurttaşlarımızın, vatandaşlarımızın anayasadan kaynaklanan haklarının da teminat altında alınmasını, korunmasını sağlayacak dengeyi bulmak gerekiyor.